Böyle kandırma görülmemiştir lan dünyanın hiçbir yerinde.
Senin derdin ne lan?
Böyle kandırma görülmemiştir.
Buraya bak buraya. Eşkıya mısın oğlum sen? Ha? Eşkıya mısın sen? Senin ne işin var benim ailemin içinde?
Beni kandırdın.
Onlar benim çocuklarım lan. Bak onlar benim çocuklarım oğlum. Sen o çocuğa bırak vurmayı, dokunamazsın bile. Dokunamazsın bile.
Senin kim olduğunu biliyorum ben Selim Kara. Öğrendim.
Bin arabaya. Geç arabaya. Geç arabaya geç.
Ya bilmiyorum arabayı.
Geç arabaya. Geç arabaya bin. Arabaya bin! Geç lan! Geç! Ulan sen ne istiyorsun lan? Ha? Sen tam olarak ne istiyorsun bana onu söyle lan. Ben sana kelepçe mi takayım? Senin koluna kelepçe mi takayım onu mu istiyorsun? Bak takarım. Koluna kelepçe takarım senin. Kafana adam dikerim yirmi dört saat. Nefes aldırmam sana. Bak bunu istiyorsan yaparım. Şerefsizim yaparım. Bir hata. Bak bir hata daha yap. Olsun hayatını cehenneme çeviririm.
Babama yaptığın gibi mi? Babama yaptıklarını mı yapacaksın bana da ha? Ne yaptın babama sen? Seni hatırladım savcı. Babamı aldıklarında oradaydın sen. Babamı tutuklayan savcısın sen. Sen benim ailemi elimden alan adamsın. Ne yaptın? Neyle tehdit ettin babamı? Ha? Beni nasıl zimmetler sana babam anlatsana.
Bence cevabını duymak istemeyeceğin sorular sorma bana.
Babama ne yaptın sen? Söylesene savcı. Konuşsana savcı.
Neyi duymak istiyorsun lan? Ha? Ne öğrenmek istiyorsun? Anlatayım, tamam anlatayım. Baban bize tanıklık yapacak.
Ne?
Baban bize tanıklık yapacak. Oldu mu?
Babama Selçuk Taşkın tanıklık yapacak öyle mi?
Evet, evet.
Benim babam muhbir mi lan?
Baban tanıklık yapacak. Çünkü Halil Sadi babanın konuşacağını biliyor. Anlatabiliyor muyum? Hayatın tehlikede. Bak seni babana karşı tehdit olarak kullanacaklar. Bunu artık bir anla ya. Bunu bir anla ya.
Muhbir mi lan? Benim babam muhbir mi lan?
Lan dur.
Benim babam muhbir değil lan.
Dur.
Selçuk Taşkın lan bu.
Ulan dur.
Selçuk Taşkın'dan bahsediyoruz lan.
Ulan dur.
Sen neden bahsediyorsun? Çekse. Çekse önce tutamazsın lan.
Lan dur.
Lan bırak beni.
Dur lan.
Bırak.
Buraya gel lan. Buraya gel. Baban kendisi istedi bunu.
Yalan.
Baban kendisi istedi. Kendisi geldi bize. Senin için yaptı bunu. Senin hayatını güvence altına almak için yaptı.
İnanmıyorum sana savcı, daha fazla yaklaşma bana.
Buraya gel. Buraya gel. Arabaya geç.
Öldüreceğim lan seni.
Gel. Gel lan buraya. Bir sakin ol. Bir sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Baban, baban senin için yaptı. Anladın mı beni? Senin için yaptı. Hayatın tehlikede koçum. Anlıyor musun beni? Senin için yaptı. Hayatını güvence altına almak için yaptı. Şimdi sakin ol. Telefonumu çıkaracağım. Babanı arayacağım. Ne soracaksan ona sor.
Savcı bey hatta.
Savcı.
Oğlun öğrendi tanıklık yapacağını.
Nasıl?
Ya bırak şimdi nasılını masılını. Mecbur kaldım söyledim işte. Benim kim olduğumu da biliyor. Şimdi telefonu ona vereceğim. Ne söylüyorsan söyle, ne konuşuyorsan konuş. Sakinleştir çocuğu. Al.
Alo. Baba. Bu savcı senin muhbirlik yaptığını falan söylüyor. Seni neyle tehdit ediyorsa sakın boyun eğme.
Akgün.
Baba bak biz dik durmayı senden öğrendik, yapma. Bir de yalan konuşuyor burada. Yok gönüllüymüşsün bilmem ne.
Savcıya ben gittim. O bana yanaşmadı.
Gidiyorum baba sen.
Sana ne anlattıysa doğrudur. Ne yapılacaksa en iyisini bildiğim için yapılacak. Sadece bu kadarını bil. Savcıya itaat et. Gerisi benim sorunum.
Ne demek senin sorunun? Biz ne yapacağız dışarıda? Başımız dik nasıl yürüyeceğiz? Allah aşkına yapma. Sana yalvarıyorum, böyle bir şey yapma.
Buradan geri dönüş yok. Bana bak, sakın yanlış bir yola sapma. Hayatın tehlikede. Önce Allah'a, sonra da savcıya emanet ol.
Sakın baba. Baba bak beni soktuğun... Baba alo.
Akgün. Sorularım bittiyse kalacağımız yere gidelim mi?
Aa, olur tamam hadi gidelim.
Yürü hadi. Bak senin odan orası. Ben de burada kalıyorum. Tamam. Güzel ya burası fena değildir yani. Temiz böyle. Rahat. Öyle şey değil yani.
Ha güzel temiz ya.
İyi öyle geçici kalacağız zaten burada. Şimdi bana bak.
İyisin değil mi?
İyiyim ya.
Ha. Biliyorum oğlum çok zor. Çok zor yani. Tahmin edebiliyorum yani. Ama işte benim yolumdan başka yürüyebileceğim bir yol yok. Benden başka tutunabileceğin kimsen yok. Biliyorsun değil mi bunları da?
Öyle.
Tamam. Bir şey olursa ben buradayım. Hadi Allah rahatlık versin.
Babam falan değilsin artık sen benim. Nasıl bir adamsın sen? Nasıl?